Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde ikişer ritmik saymalara başlayacağız. Haydi sayalım. Çocuklar, benimle beraber tekrar etmenizi istiyorum. Ne kadar çok tekrar edersek o kadar kalıcı öğrenme gerçekleşir. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Hadi bir daha sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Haydi bir daha sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Hadi bir daha sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Hadi bu sefer de mavi kalemimizle yazalım. Benden sonra tekrar et lütfen güzel arkadaşım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Hadi bir daha sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bu sefer de yeşil kalemimizle yazalım. Benden sonra tekrar et lütfen. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ben bir daha saymak istiyorum.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bu sefer de sarı kalemimizle yazalım. Benden sonra tekrar etmeyi ihmal etme lütfen. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Hadi bir daha sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Hadi bir daha sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi de siyah kalemimi aldım. Hadi benden sonra tekrar et. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Haydi bir daha sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bir daha sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Artık epey öğrenmişizdir diye düşünüyorum. Hadi videoyu durdur. Bir de sen bakmadan say bakalım. Seni bekliyorum. Şimdi bir daha sayıyoruz. Bakalım doğru saydık mı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 20. Haydi bir daha sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Teşekkür ediyorum sevgili arkadaşım. Hoşça kal.